Support çok at mı var?
Aynen.
Totemin 5 canı mı vardı, ben mi öyle gördüm?
Yok, iki de adam şurada mı acaba ya?
Evet, 5 canlı totem var bundan dolayı.
Ya boş ara. Sen totem rünü diye bir şey mi var harbiden? <clears throat>
Kanka 5'li var ya.
Gerçi oğlum harbiden bir buysa 2, 3, 4, 5 harbiden evet.
Adam.
Ben bir level'ları win yendim. Bu arada manası fazla gidiyormuş lan Cho'Gath'ın, o kadar da şey değilmiş.
Minyon alamayacak ya bir de. Dolduramayacak kolay kolay.
Öldün galiba.
Bir speed çek mi artık?
Var mı ki? Peki.
Ah ye artık be.
<laughs> Baktık mı ya? Helal.
Vurdun mu? Önüne geçiyorum Skill.
Wave'e gidiyorum ya. Ya da gitmedim Wave, hadi bize pushlasın.
Geldi bile. Abi canım.
Beni kovalıyor.
Evet.
Dive yiyeceğim ya. Galiba.
Atar mı?
Biraz uzakta gör, W'ye ölebiliyorsun çünkü şu an.
Evet ama. Hah.
Aa, kuleden hit yedi lan. Peki yaptık ya şey.
Sen öldün. Ah, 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 hadi. Hadi kule. Tamam aldım ben.
Yani fazla bir kayıp yok. XP'sini de aldım şeylerin. Flash attı adam bile değil mi yani? Bence o yine çok worth değil adamlar.
Evet.
Flash yok adamın. Ben dojladım. Adam level aldı ya, şaka gibi.
Flash attı. Onu da kesersin bence. Ölsen de.
Yok ölmedi. Öldü mü lan? Vurur galiba. Oo.
Minyon bayağı vurdu da. Aa, güzel.
510 vurdu amına koyayım.
Çekmeyi deneyim mi?
Ya Gragas bot side de gelsin öyle deneyelim. Geliyor.
Hı.
Keşke Trundle alsaydım. Bu adam first pick aldı ya.
Flashlasam mı ya?
Flash'ı yok.
İyi bak.
Aynen kanka dojlarsın benim Q'yu yani. <laughs>
Gitme karı, buraya gel ya.
Ejderi almamız lazım ya. Korondayken vermeyelim. Alalım ya. Şunu da kurtulalım.
Ona da geldim. Geleceğiniz mi?
Alalım ejderi alalım.
Aldım. Oo lan Gragas ultisi çok bozdu beni helal. Ha ölmedim.
Tutayım ya.
Oo güzel.
Baba baba şuna bak.
Manam yok.
Kudurdu.
Reset istiyorum ben.
Tane 4 tane. 3 neyse.
Gidelim gidelim.
Gidelim.
Her şeyini attı bu. Bunun sıçrası şuraya yok.
Ya şurada siktir git. Ulan orası çocuğu ya.
Yani çok hatalı çattı ama.
Girelim mi?
Okey, iyi dodge'ladık.
Gel gel.
Helal.
Orası şöyle. Ben seni buradan geçirmem ki o zaman.
Bitmiyor kanka. Ne ultisi bitiyor. Ne bir şey bitiyor kanka. Bitmiyor ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Benim şeyim var aslında ya. Tamam.
Bu insa bitti.
Atiklik mi alsam bunlara ya?
Wow.
Tuttum. Bunu da
Haydi gide. Bunu keser miyiz ya Red'i?
alalım alalım. Yani şey yok. Birinin gelmesini bekliyorum ben de. Cho'Gath geliyor. Şeyim var. Solarım var, solarım var.
Oo, bitti oyun. Dakikada 15 kilo lan Kogmaw. YouTube'a mı gitti genç yetenek efe? <laughs>
Oh. Harbi biz ne kadar ezmişiz böyle. Aha. Burada adam var.
W'm yok.
Oo kaç. Yok kaç.
Oğlum bu çocuk gerizekalı mı ya? Ne yapıyor oğlum bu?
Öldüm. Ölmedim. Hiçbir şey olmuyor bana.
Tuttum şeyi, Akali'yi. Götümü ısıracak, götümü ısıracak. Korkma oluyor mu?
Yok ya.
İyi bari orada bir şey yapamayacağım.
Kraken bitti.
Dur bekle. Oo.
Var mı slow?
Gel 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 gel.
Yani Python dışındayım da
Ne oluyor oğlum ya?
adam köle oldu. <laughs>
Abi benim şeylere bak. Herhalde. Kaç
Ya aman aptal garası pingledim gel arkamda oyna diye de anlamadı herhalde. Erkant.
Merhabalar. Ege'yi niye diyorsun?
Maça Sebastian yedirecek hayat ne yaptı sana kanka?
Tadını merak ettim.
Bok gibi değil mi?
Kanka hiç kötü değil ama çok pahalı.
450 lira falandır.
Ben 360.
Ucuz bu arada diyeyim yani.
Ya öyle mi bilmem.
Ucuz ucuz.
Mert dedi bir de bu Antalya'da en iyi yapan markalar böyle şey falan cartçurt övdü yani.
Ben övmedim de yani öyle olduğunu iddia ediyorlar.
Matcha içinde matcha var mı?
Ama orijinal matcha bulamazsın.
Ben çünkü gerçek matcha'dan nefret ederim. Yeşil çay matcha şeylerinden, matcha tea latte'den, matcha ile ilgili her şeyden nefret ederim.
TR'de orijin matcha yok diye biliyorum ben.
Dayı bilmiyorum ben bu matcha falan satıyorlar ya botu kahvecilerde.
Ha burada biri var.
Tamam.
Yarak gibi kimyasal kına gibi bir şey.
Beni aldı adam.
Bir saniye. Siz LoL mü oynuyorsunuz?
Ulti geliyor.
LoL'deyiz. Oh. Bakamıyorum Efe.
O benim ama. Bu ne?
Kola ilk döndüğünde. O kadar birimde değil.
Aa,
Ona yapacak bir şey yok.
var var, ultisi yok adamın.
Neyse dün 1000 lira harcamışım.
Solo HP güzel.
Çok param gitti.
Toplam mı?
Evet. Simülasyona gittik. O Ege'nin hani araba kaldıramayıp herkese kötülediği şey var ya.
Evet.
Tuttum birilerini. Devam devam devam.
Batu Ege'yle dalga çektim tamam mı? Batu öldü mü?
Bir dakika.
Yok, tamam.
Tamam sendeyim.
Ege'yle dalga geçecektim. Çünkü F1 övdüğü halde bok gibi F1 arabası kullandı simülasyonda. Lan Rüzgar'a söyleyeceğim. Rüzgar'da çoktan Ege aradı, hemen arayıp şey demiş. Simülasyon bozuktu. Kimseye dalga geçemiyorum. Hemen açıklamış kendisi.
Yo.
Alo. Rüzgar Ege'nin hani simülasyonda süremedi ve oyunun bozuk dediği yer var ya.
Hı hı.
Hasan hiç bilmediği halde Ege'den daha iyi sürdü.
Hiç bilmediği halde dediğin oğlum gaza basıp direksiyon çeviriyor zaten. Ege nasıl yapamadı ben onu anlamadım.
Ege zihinsel olarak sıkıntılı.
<laughs>
F1 pilotları gibi sürmeye çalıştığı için.
Ege gizli AKP'li bence.
Batu diyor 8000 devirde <chuckles> 8000 devirde araba niye kalkmıyor diyor. F1'de kalkıyor diyor.
Aynen. Bir şeyler diyor da kimse anlamıyor amına koyayım.
F1'de kalkıyor ama yani Assetto Corsa ama bu amına koyayım F1 değil ki.
Evet. Assetto'da kaymaya başlıyor biraz. Dün ama biz Assetto değil F1 23 oynadık.
Ha, okey.
Assetto olanla değil de R15'le.
Ya Assetto çünkü daha böyle mod gibi ya.
Ha. Ama sistem iyi ya.
Belki fiziği yapamamıştır.
Moza R15 var.
Ha, Moza iyidir. Pahalıdır da.
Bir de Moza'nın üst seviyesi. Moza 9 falan değil yani.
Ha.
Yardım etsenize biriniz. Gragas al mısın?
Bu, ha.
Bir de asistler açık oynayınca yani hiç sıkıntı çıkmaz.
Evet.
Asistleri mi kapattı acaba Ege? Bilemiyorum.
Her şey kapalı şeyde, setuplarda.
Asistsiz eğlenceli değil, süremiyor. Çok zor.
Sürmeye çalışıyorsun işte, olayı o ya.
Ha, kanka ben alıştım.
Ben de alıştım. 2-3 defa gelince
80 saatte artık düzgün sürebiliyorum aslında.
şey, oğlum Bakü map'inde oynuyoruz. Hasan bal gibi sürekli o şeyin çarptığı yere çarpıyor. Verstappen miydi? Neydi şu adamın çarpan yer?
Ha.
Orayı bir saat geçemedim.
Şalekler. I'm stupid.
Ben bunu iki defa turladım. Götü yandı.
Ya asistleri siktir et. En sıkıntı asist bende şey
<laughs>
Aa, o da ölecekti ama ya.
ne deniyor ona? Fren engelliyor ya kilitlenmesini.
Amına koyayım.
ABS.
Ha. ABS.
ABS yok ya şeyde Formula 1 arasında.
LOL gelen gelsin. Ya da sonsuza dek sussun.
El bitsin gireriz
Kilitleniyor direkt.
Bitti.
Mert. Bunlar oynamıyor mu?
Bitti.
Ha, hadi girelim.
Ne giriyoruz?
League of Legends.
LoL giriyorlar.
<coughs> Oyunu YouTube'a atayım ya, iyi oyunda.
Ha, ben daha indirmedim.
İndir Rüzgar şunu artık.
26 dakika 26 kill.
Yok mu ya 5?
Lisede ben çok kötü masa tenisi oynuyorum diye benimle dalga geçiyordu ya Rüzgar.
Kim?
Hasan.
Bahadır o.
5 yarışın 5'ini de kazandığım için bütün gün Hasan'la dalga geçtim. Artık lisenin intikamı alındı.
Şey nerede? Hasan yok mu Hasan? Ha, Hasan burada ya.
Ha siz Hasan'la mı gittiniz?
Bilmiyorum eve. Evet, Hasan'la gittim.
Invite atsanıza, bug'a girdim oyunum.
Abi.
Eve döndü mü bilmiyorum. Mert, ben durağa atıp kaçtım direkt.
Okey.
Mert Batu'yu atsana şeyden.
Ben de Antalya'ya gelirsem ben de bir götür.
Şeyde yok mu?